Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu videoda sizlerle birlikte karayı size göstereceğim. Çok iyi yağıyor yalnız. Şuradaki dağları gördünüz mü siz? Çok iyi yağıyor yalnız. Hatta koluma düştü bakın. Gördünüz mü? İşte. Çok güzel. Arkadaşlar muhteşem değil mi yalnız? Bir de burası Balıkesir Balya Orhanlı köyü. Biz babaanneme geldik. Burada var ya, burada bütün köyün, bütün evlerde sobalar yanıyor. Bizde de yanıyor. Biz babaanneme geldik ama babaannem burada değil. Tabi biliyorsunuz sokak çıkma yasağı var. Yaşlılar çıkamıyor. Babaannem gelemedi o yüzden. Öyle ben de size göstermek istedim. Güzel değil mi yalnız ya? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.